Kırklareli Belediyesi'nden aralık ayında üç yüz işçi çıkarılacağı iddiası belediye meclis toplantısının gündemine oturdu. Belediye Meclis Üyesi Serhat Şişmanoğlu iddialarla ilgili Belediye Başkanı Derya Bulut'tan açıklama beklediğini dile getirdi.
Son zamanlarda kulağımıza gelen bir takım beyanlar var. Tabii bunu da meclis olarak başkanımıza sormak istiyoruz. Onun için burada dile getiriyorum. Aralık ayı sonuna kadar belediye çalışanlarından üç yüze yakın kişinin işten çıkarılacağı noktasında bir takım duyumlar var. Yani bununla ilgili de e, bir cevap bekliyoruz. Böyle bir çalışma var mıdır? Olacak mıdır? Olacaksa sebebi nedir? Bütçe karşılığındaki yüzde altmış hesabı mı yapılıyor? Yoksa başka şeyler mi olacak? Yani bunun da takipçisi olmak zorundayız. Ama dediğim gibi e, sevgili Derya Başkanımız burada olmadığı için belki cevap hakkı da doğacaktır ama ben sadece bunları zaten bir sonraki meclis toplantısında cevaplanması adına soruyorum. Eylül ayı toplantısında biz imarla ilgili bir ilke kararı aldık. Buradaki amaç e, ilimizdeki müteahhit arkadaşların ve inşaat sektöründe çalışan diğer e, faaliyet alanlarını iştigal eden insanların sıkıntılarını gidermekti. Ancak gel gör ki e, bir aylık zaman diliminde bu ilke kararının çerçevesi çok iyi çizilememiş gibi. Sebebi de şu, nedeni de şu. Tahmin ediyorum bu konuda İmar Müdürlüğümüzde bir toplantı başkanıyla, imar müdürüyle ve yetkili kurullarıyla yapılmamış gibi ama işte bunu bilmediğimiz için soruyoruz. Belki yapılmıştır ama buraya gelirken dahi bir müteahhit arkadaşla karşılaştığımda İmar Müdürlüğü nezdinde birçok işlemin hala yapılmadığı tarafıma ifade edildi. Hala sıkıntıların devam ede geldiği söylendi. E, ilke kararının içeriğinin ne olduğu kendilerine anlatılmadığı söylendi. Dolayısıyla e, bir sonraki toplantımızda e, başkanımız tarafından Eylül ayında imarla ilgili aldığımız ilke kararı kapsamında neler yapıldı, ilke kararının çerçevesi çizildi mi, çizilmedi mi, çizildiyse ne yönde çizildi, İmar Kanunu kapsamında hangi işlemlere izin verildi, hangilerine hala verilmiyor? E, bu konuda bir e, bize cevap verirse hem halkımız hem meclis olarak bizler aydınlanmış olacağız.
Belediye meclis üyeliği ve değişik statülerde uzun yıllar görev yapan Nurettin Nişikli'nin isminin yaşatılabilmesi için Karakaş Mahallesi, Ihlamur Sokak civarı bir sokak, cadde veya uygun görülecek bir alana isminin verilmesi talebinin görüşülmesi. Konunun detaylandırılarak ve gerekli araştırmalar yapılarak bir sonraki meclis toplantımızda raporunu sunmak üzere İmar ve Çeşitli İşler Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir.